Arkadaşlar merhaba. üç videodan oluşan bir seriyi e, sizle paylaşmıştım. Birinci ve ikinci bölümü zaten izlemişsinizdir. Üçüncü bölüm olarak da şimdi yerel firmaların daha üst premium versiyonlarında neler alabiliriz, nasıl setuplar geliyor almak istersek, bütçeyi tamamlamışsak eğer onları inceledim. E, tabii ki bu tercih meselesi, yani bu fiyatları verene kadar ben daha kaliteli başka markalar alabilirim diyen olabilir. Fiyat performans kıyasında arkadaşlar ihtiyaçlarınız, hedefleriniz doğrultusunda düşündüğünüzde işte sadece satış anına kadar ya da satış anın değil, satıştan sonraki süreçleri de değerlendirmeniz gerekiyor. Örneğin yurt dışından bir kadro getirdiniz. Çok premium bir marka. Ama onunla Türkiye'nin servis ağı yok. Yani aramanız gerekiyor, işte full setini bulmanız gerekiyor, kadro kulağını bulmanız gerekiyor. Bu tarz handikaplarla da karşılaşmak istemiyorsanız bazen tercihlerinizi yerel firmalardan yana da kullanabilirsiniz. Dediğim gibi bu tamamen bütçenizle alakalı. Çok boyutlu bir şey aslında. Tek bir açıklaması yok. Ben önceki videoda açıklamıştım ama bu videoda da belki ilk defa izleyen olabilir. Yardımcı olması açısından tablo şeklinde çoğu detayı içeren bir açıklama sunuyorum. Burada yeşil, kırmızı, mavi, sarı renkler göreceksiniz. Sarı renkler biraz daha düşük seviye, vasat demeyeyim de çünkü premium bisikletlerden bahsediyoruz. Sarı renkler biraz daha düşük seviye, yeşiller onun üzerinde, maviler ise gayet iyi, e, piyasanın hatta en iyilerinden diyebileceğimiz komponentleri ifade ediyor. Kırmızı renkte tek bir yerde görüyoruz. Onu da Mosso geldiğimiz zaman anlatalım. Hem de videonun devamını izlemek zorunda bırakalım sizi. O yüzden kırmızıyı biraz geciktirelim ve başlayalım. Şimdi Carraro'ya bakıyoruz. Carraro Fire C beş nokta üç. Bu U C I onaylı. Tam bir aero kadro değil arkadaşlar. Mesela Salcano gibi değil. Bu biraz daha hibrit versiyon. Aslında bu konu çok tartışılıyor. Yani, e, tırmanış kadrosu mu almalıyım? Aero bir kadro mu almalıyım? İşte hibrit bir kadro mu almalıyım gibi. Arkadaşlar yarış etabına göre takımda yarışmıyorsanız bu konuları çok tartışmanıza gerek yok. Ne demek istiyorum? Mesela Sizin bir treniniz olur. Gayet organize çalışan bir takım ekibiniz olur. Önde sizi çekecek, yokuşa kadar getirecek bir bisikletçinin kullanacağı setup başkadır. Yokuş başladıktan sonra yarışı kazanmasını istediğiniz kişiyi öne atma bisiklet setup'ı da farklı olacaktır. Benim mantığıma göre e, aero bisikletler hala çok avantajlı. Aero profiller, e, aero ekipmanlar hala çok avantajlı. Bunları insanlar küçümsüyor ama e, şöyle düşünün. Yarışlar aslında üç farklı sektörden oluşuyor. Bir tanesi düzlük, ikinci olarak yokuşları söyleyebiliriz ve üçüncü de inişler. Şimdi arkadaşlar yokuş bisikleti alırsanız eğer düzlüklerde ve inişlerde kaybedeceksiniz. Neden kaybedeceksiniz? Yokuş bisikleti demek ince profilli, küçük profilli, jantları da küçük profilli nispeten. Çünkü hafifliği ön plana tutmanız gerekiyor. Bu bisikletler arkadaşlar sizi yokuşta biraz önde belki çıkartacak ama bu işin inişi var, bu işin düzlüğü var. Az önce söyledim, eğer yokuş etabıyla bitecek bir yarıştaysanız zaten sizi çekecek de bir takım ya da faydalanabileceğiniz bir pelotonlar bulabiliyorsanız kendinize zaten orada yürürsünüz. Ama bu da çok büyük şans, çok büyük bir hesap kitap işi. Arkadaşlar profilli jant ve profilli, yani biraz daha yelken etkisi yaratacak e, kalınca aero kadrolar çok da avantajlı olacaktır. Dakikalara varan belki farkları bu şekilde kazanabileceksiniz. Yani şöyle düşünün, yokuşlarda bir sıfır öne geçse bile hibrit kadrolar ya da tırmanış kadroları yokuşun inişi ve düzlüklerde de durumu iki bire getirecek. Yani bir tarafta iki, bir tarafta bir. Yani kazanan aero kadrolar ve komponentler oluyor jantlarla beraber. O yüzden ben e, aero kadro taraftarıyım. Şimdi Şubat Mart ayları arasında da yine bir kadro alacağım. E, toplayacağım. Onda da aero ekipmanlar kullanacağım. Şimdi bakalım Carraro'ya uzatmadan. Arkadaşlar burada premium seviye çıktığımız için bakın kadro ölçüleri de geniş bir makasa dönüşüyor. Tabii kron var aşağılarda, onları biraz vasat, hatta Bisan'ın da Unique Pro'sunda enteresan sitesinden aldığım kadarıyla. Ama biz Carraro'ya başlayalım. Arkadaşlar burada dokuz bin iki yüz elli yani dura ace seviyesi var ama ruble Ultegra kullanılmış. Mavic Cosmic jantlar var S L kırk beş. Bunlar çok iyi jantlar. Sesleri de çok böyle baş ağrıtmıyor ama akıcılığı güzel. Schwalbe'nin en iyi lastiği var ve Fizik Antares. Fiyat iki yüz yetmiş iki bin T L. Şimdi arkadaşlar ilk videoyu izleyenlere söyleyeceğim bunu. Hani dediler ya ekonomiyle bisikletin ne alakası var? Ya da işte siyaset yapmayın. Siyasetin sanki bisikletle alakası yok gibi bir algı yaratmaya çalışıyorlar.
Şimdi arkadaşlar iki yüz yetmiş iki bin T L. Yani siz farz edin asgari ücretle çalışıyorsunuz. Ya siz bu bisikleti almak için yemeden içmeden arkadaşlar on ay çalışmanız gerekiyor. Ve bu bisiklet kesinlikle maksimum premium bisiklet değil. Yani, e, Pinarello falan almıyorsunuz yani ya da başka bir premium üst seviye bir bisiklet almıyorsunuz. Ve iki yüz yetmiş iki bin T L ödeyeceksiniz. Yani sonra Türkiye uçuyor, Türkiye şahlanıyor bilmem ne. Ve bu Carraro yani. Tabii ki burada firmayı küçümsemiyorum. Çok iyi işler yapıyor. Carraro kendini çok iyi geliştirdi. Özellikle son beş on yıldır büyük atılımları var. Ama Türkiye'de bir türlü nasibini bulamadı. Ya Türkiye'de zaten nasibini bulamadığımızın sonuçlarını yaşıyoruz. Yani ben mesela Volkswagen firmasını da pek sevmiyorum, otomobil firmasını. Çünkü hiçbir özelliğiyle ön plana çıkmadıkları halde nedense yıllarca, e, satış rekoru kırdılar. E, Türkiye'de özellikle. Yani en donanımlı araçlar üretmiyorlar, en sağlam araçlar üretmiyorlar, en az yakan araçlar üretmiyorlar, en uygun fiyatlı araçlar üretmiyorlar ama nedense çok seviliyor. Yani şu an araba üretseler, affedersiniz feces denilen, dışkı denilen bir model ismi olsa yemin ederim almak için sıraya girenler var yani Türkiye'de. Gözü kapalı böyle koşa koşa gidiyorlar birilerinin arkasından. İlk videoda söylemiştim, hatırlatıyorum sürekli onu da izleyin diye. Onu izledikten sonra arkadaşlar bu tablolar ya da benim şu an konuştuklarım anlamlı olacak. Bunu göreceksiniz, faydalanacaksınız yani. Şimdi öyle olunca abi siz denemeden yorum yapmayın. Yani mesela bunu yapıyorlar. Neymiş? İşte uzak doğu vasatmış, uzak doğudan gelen kadrolar berbatmış. Ya ben salcano'da arkadaşlar Wienmann Çin üretimi, profil üreticisi bu. Demir doğrama işi yapan Çin firmasından gelen salcano'yu kullandım ya. Yani ne maşası kırıldı, defalarca düştüm, işe gittim, yaz, yağmur, çamur, kar her yerde kullandım. Hiçbir şey olmadı ve kendim de iri bir kullanıcıyım. Yani size söyledim, bir seksen altı boyum var. E, doksan kilo civarıyım. Yani seksen beş hiç görmedim bisiklet üstünde. Hep doksanlarda gezdim. Ya bu adamlar kırılmadı kardeşim ya. Ben de Pinarello vardı. Tayvan'dan getirttim. Defalarca düştüm. Gran Fondo'da da düştüm. Dedim ki bu sefer kırıldı, bu sefer kırıldı, bu sefer kırıldı. Kırılmadı. S L yedi alan işte kadronun Celebro'sundan bisikletin rüzgarla düşmesi sonucu kırılan kadroyu işte değiştirmek zorunda kalan. E, Bianchi bisiklet alıp orijinal işte İtalyan malı deyip ben çakma kullanmam ya da ben replika kullanmam, ben fason üretimlerden almam falan diyen adamların jantları, işte ayna kol göbeklerinin etrafı çatladı yani. E şimdi böyle durumlar yaşanıyor Türkiye'de maalesef. Birileri kullanmadan yorum yapıyor. Mesela yerel firmalar hakkında çocuk konuşuyor. E, onlardan akıl almak isteyen adamlar var. Ya adam kullanmadığını söylüyor. Sen onun ağzından çıkanla gidip kadro alıyorsun, bisiklet alıyorsun. Ya adam kullanmadım diyor zaten. Ama niye onu dinliyorsun mesela?
Neyse, böyle mevzular var. Şimdi Salcano X R S bir yine çıktı karşımıza. Bu disk versiyonu. Önceki videoda disk versiyonu yoktu bu arada, onu söyleyelim. O fiyatlara yani. Burada kadro ölçüsü iyi. Dura ace var. Oranlar güzel. Bakın rublede Carraro'nun önüne geçmiş. Şimdi disk konusunda frenlere de bunu söylemek gerekiyor. Bunu yapıyorlar arkadaşlar. Arkaya yüz kırk, öne yüz altmış takıyorlar. Bu opsiyon mu? Tercih edilebilir bir şey mi bilmiyorum. Ama e, ikisini de yüz altmış almak doğru bir karar olur. Yine Ice-Tech teknolojisi var. Şimdi Dura ace grup seti alırken özellikle fren diskleri çokça değişebiliyor arkadaşlar. Yani dört beş farklı versiyon. Çünkü onlarda gravel için, M T B için de yüz altmışlık diskler oluyor. dokuz bin var, M yedi bin var falan. Yani Ice-Tech denilen işte hani hangisiyle geliyor onu da irdelemeniz lazım. Dura ace elli profilli jantlar var. Bu da Mavic Cosmic'le eşdeğer diyebiliriz. Bakın yirmi, yirmi üç lastikle gelmiş. Vittoria Corsa yirmi üç. Şimdi siz ağır bir kullanıcıysanız bunu tekrar söylememde fayda var. Sürdüğünüz yollar nispeten böyle bozuk ise, yarış kadrosu oluşturacaksanız eğer, yarış keşfettiğiniz zaman güzergahı, rotaları sıkıntılı yollarsa yani yirmi üç lastik sizi biraz üzebilir. Jantı, bisikleti üzebilir. iki yüz otuz dokuz bin T L var. Yani Carraro ile kıyasladığımız zaman arkadaşlar arada nereden baksanız otuz bin otuz beş bin T L arası bir fiyat farkı var. Siz burada otuz beş bin T L daha ucuza Dura ace rublede ekleyerek bir bisiklet alıyorsunuz. Yine Dura ace kombinasyonuna uygun jantlar var. İdeal tercih denebilir. Mosso Falcon S R dokuz nokta sıfır U C I onaylı bir kadro. Kadro boyu üst kullanıcılar için belki limitli olabilir. Bunda da Dura ace grup seti var. Ve bunda ruble olarak on bir otuz dört oran var arkadaşlar. Şimdi premium bir set alıyorsunuz. Bunu mesela yarışlarda kullanacaksınız. elli otuz dört aynı kol sizin hiçbir işinize yaramayacak. Art, üstelik arkada on bir otuz dört olunca yani kesinlikle deli gibi pedal çevirip son hızınızı hiçbir zaman yükseltemeyeceksiniz. Şimdi diskler yine dokuz bin iki yüz yetmiş soru işareti koymuşum. Ee, az önce demiştim arkadaşlar. Fren listleri, hangi fren listleri bilmiyoruz. Bakın şimdi jantlar da kırmızı karbon spokes demişim. Yani burada karbon jant var, teller var. Bu aşırı düşük kiloda olabilir bu bisiklet. Kilo bilgisine ulaşamadım ama çünkü jantlar özellikle zaten Dura ace var. Dura ace de çok hafif bir grup set değil ama yirmi bir delik var mesela. Yani karbon telli. Enteresan. Şimdi lastik I R C C diye bir lastik var. Hiç duymadım. Bilmiyorum. Yani üç yüz on iki bin T L var. Uf. Yani bu rakam yani değmez. Anlamsız. Yani Mosso özelinde konuşmuyorum. Yani firma muhatabı alarak, full firmayı muhatap alarak konuşmuyorum ama bu kombinasyonlarla abi üç yüz on iki bin T L kimse vermez yani. Biraz Mosso'nun kendine gelmesi lazım.
E, pazarlama bölümüyle konuşmak lazım. Şimdi Kron R C'yi daha önce işlemiştim. Makul fiyatlı bisiklet kadroları anlatırken, bisiklet tercihleri anlatırken. Buraya da koydum. Neden? Arkadaşlar yani Kron markasına saygı duymak gerekiyor. Bakıyoruz kırk dört bin sekiz yüz elli T L Tiagra Claris arası bir bisiklet, yani hiç konuşmaya gerek yok. Bisan Unique Pro var. elli bir vardı sadece sitede. Başka kadro ölçüsü yoktu. Üzerleri çarpılanmıştı. Bilmiyorum artık gelir mi gelmez mi? Size uygun bir kadro. Burada yine dura ace var. on bir otuz dört. A, bu sefer biraz daha iyi. elli iki otuz altı grup seti var. dura ace kırk profili var. Vittoria e, Pro marka üç yüz on iki bin T L. Yani üç yüz bin lira bana bu bisikletler için biraz fazla ya. Yani bayağı bir fazla. Yani şu an düşündüğünüzde salcano abi iki yüz kırk bin T L. O bile anlamsız bir fiyat ama yani bu liste için konuşacak olursak tek yani tek kazanan diyebiliriz. Van Rysel e, Rager modeli var. Rager Pro. Hatta bu kadro kullanılan yani yarışlarda minimum gördüğünüz kadro. S L M diye vermiş ama bunun boyutları hakkında iyi bir araştırma yapmanız gerekiyor. Frenler yedi bin yüz yazıyor. Burada galiba yüz beşin D I iki'si var. Ben diğer grup setini göremedim. Yani yüz beş iki yüz otuz bin T L, dura ace iki yüz otuz dokuz bin T L. Yani iki, ikisi için düşünecek olursak abi iki yüz otuz bin T L'ye yüz beş D I iki alırsın, dura ace D I iki alırsın. Yani. Neticede arkadaşlar burada notlar da belirttim size. Bu kadrolar içerisinde en yüksek seviye alabileceğimiz en mantıklı bisiklet tabii ki Salcano görünüyor. Diğer bisikletler hakkında tablodan takip edebilirsiniz. Şimdi ben notları yazmışım. Bir tek Van Rysel'da power metre gördüm. Muhtemelen pedaldan ölçen bir power metre var. Ama diğer grup setlerini alırken atıyorum iki yüz yetmiş beş, iki yüz yetmiş iki bin T L Carraro'ya beş üçe veriyorsunuz. iki yüz kırk bin T L X R S'e veriyorsunuz. dura ace alıyorsunuz ama orada power metre var mı emin değilim. Görselde göremedim. Açıklama kısmında da yok. Yani power metresiz bir de bu fiyatlarsa gerçekten anlamsız. Sadece Salcano'da galiba SRAM versiyonları vardı. Yani SRAM versiyonları daha iyi. Ben alacak olsaydım kesinlikle dura ace almazdım. Zaten Ultegra hiçbir farkları yok. Dura Ace'in bir avantajı yok. He, tamam SRAM Red olsaydı, SRAM Force olsaydı E bir versiyon alınabilirdi. Ama bu tabloya baktığınız zaman arkadaşlar Ultegra donanımları almak daha mantıklı olacak bu kombinasyonların, bisikletlerin. Yani bu videoda da böyle bitirelim. Bugün sizlere yerel firmaların en yüksek, en premium setuplarını anlattım. Kaç paraya satıldıklarını paylaştım. Yine bu tabloda gördüğünüz fiyatlar da arkadaşlar on bir Kasım tarihinde alınan fiyatlar.
E, biraz geç kaldım videoyu koymak için ama kusura bakmayın. E, dünyevi işlerle uğraşmak zorundayım. Ama ara ara böyle videolar paylaşacağım. Eğer hoşunuza gittiyse, uyarılarınız, önerileriniz varsa videonun altına paylaşın. E, daha faydalı olabileceksek arkadaşlar birbirimize, e, ne mutlu yani. Esas amacımız bu. Herkes bu konuda faydalansın isterim. Yani bu arada Van Rysel'da da e, jant olarak dört yüz yetmiş varmış karbon. E, Continental beş bin S gelmiş. S L Decathlon. Yani bu fiyatlar hala kurtarmıyor maalesef. Kusura bakma Decathlon diyelim ve videomuzu burada bitirelim. Sağlıcakla kalın arkadaşlar.
You can lose it all. You can lose it all. You can push me down.